Herkese selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. PK XD K-POP güncellemesi gelmiş arkadaşlar. Şu güzelliğe bir bakın. Işıklar, dekorasyon muhteşem. Aa, Admin, Jenny hepsi burada. Neden acaba? Şu saat harika bir şey. Bayıldım. Gidip yakından görmek istiyorum. Aa, Admin'in heykeline bak. Muhteşem. Bu ne böyle ya, suyun üstüne çıkmış. Kanka ne yapıyorsun? Düşeceksin, aşağı in. Saat kaç olmuş saat? 7'yi çeyrek geçiyor arkadaşlar. Muhteşem. Başka neler gelmiş arkadaşlar? Sen ne diyorsun pizzacı? PK XD evreni muhteşem arkadaşlar. Şuna bak. Muhteşem. Evet arkadaşlar, evreni geziyorum şu anda. Evrende size bu yeni gelen özelliklerden en ilginç olan şeyleri göstermek istiyorum. Şu ağaçlar da harika olmuş. Çok yakışmış. Merhaba, ne yapıyorsun? Çıt çıt çıt. Konuşmuyor. İlerliyoruz. Değişik bir şeyler göreceğiz mi? Manzara. Jix. Bunlar güzel şeyler. Gökyüzü harika. Arkadaşlar bir de şu yeni gelen... Neyse ben şu hediyemi bir alayım arkadaşlar. Güzel para. Evet, kapatıyoruz. Bakalım neler gelmiş. Şunu da alayım arkadaşlar. Çeviriyoruz. Bakalım arkadaşlar, sizle birlikte çeviriyorum, ne gelecek çok merak ettim. Rakun. Hep geliyor zaten rakun. Beğenmedim. Evet, şimdi bakıyoruz. Vay, teklifleri gör diyor. Ana, ben şu paketleri almak istiyordum ya. Çok süperler. Şuna bak. Aç aç. Evet ya. Şuna bak. Allah'ım, çıldıracağım. Ama 110. Çok pahalı. 110, 110. Harika. Arkadaşlar şu kıyafetin güzelliğini görüyor musunuz? Muhteşem. Üzülerek çıkıyorum arkadaşlar. Maalesef. Çok çok. Çıksana. Evet arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Şu suya sizin için atlayayım mı? İşte kandırdım, atlamam. İlerleyelim mi arkadaşlar? Bir iki kişiye bulaşalım mı, ne dersiniz? Bu ne ya, çekil önümden. Atla oğlum. Kız, bir atlamayı beceremiyorsun. Evet, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Crazy Run'un oraya gidelim bakalım. Hop, zıpla kızım ya. Sizi gördüm. Harika duruyorsunuz. Hepiniz çok güzelsiniz ama mıngır yok kardeş. Bir de şuraya çıkalım bakalım. Çık kızım, çık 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 yavrum, çık çık çık. Aa, nam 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 nam. Bu binalar da ne? Vay vay vay. Binalar çok güzel. Biraz daha yakınına gitmek istiyorum. Biraz daha yakınına gitmek istiyorum. Ay şu elin altında kalacağım. Zıpla yavrum. Kanka. Kanka bu binalar ne yahu? Kanka PK XD yazısının üzerinde kocaman bir pet var. Ses ver kanka. Ya senden hayır gelmez. Arkadaşlar benim bir kankam var var ya. Başa bela. Evet arkadaşlar şuraya bakın. Onun yanına çıkmak istiyorum. Uçum. İş başına. Senin yanına geliyorum. Bakalım ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Başın döndü. Şöyle yukarı bakalım. Bir çıkalım. Evet çıktık. Bakalım çok çıktık. Pişt, ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar kendimi şu anda bırakıyorum.
Evet arkadaşlar. İlerleyelim bakalım. Şurada bir yapı var. Evet, hala çalışma aşamasında. Buraya sanırım çok güzel bir şey gelecek. Bakın. Sizce ne yapılıyor arkadaşlar buraya? Tahminleriniz var mı? Benim hiç tahminim yok. Neden PK XD evreni bu kadar sakin? Güncelleme gelmişken bu kadar güzel bir harika muhteşem güncelleme varken neden PK XD'nin evreni bu kadar sakin? Bu şibidikler nerede? Hoppa. Yine geldik yöneticilerin yanına. Selamun hello. Buraya çok yakışmışsınız. Azıcık dans edelim mi sizle? Ne dersiniz? Dans edebiliriz. Arkadaşlar hepinizi çok öpüyorum. Burayı keseceğim. Dans kapatıyoruz. Dans kapatıyoruz. Arkadaşlar şimdi bir yere gideceğim. Yolumu bulursam şimdi bir yere gideceğim arkadaşlar. En çok sevdiğim yer. Hoppiş. Hoppiş hoppiş. PK XD. İlerle kızım ilerle. Şu ağaçlara bakın ya. Bayıldım ya. Ya kızım sen de yürümeyi öğren biraz. Yürü. Yürü yürü yürü. Kardeşim. Yürü bakalım yavrum. İlerliyoruz. Çok merak ettim ya. PK XD'ye güncelleme geldiği zaman arkadaşlar ben burayı daha çok merak ediyorum. Mağara. Mağara benim birinci merakım. Buranın bir gizemi olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Bakın çok harika olmuş değil mi? Aa, sandalyelere bakın. Oturmak için. Vay. Harika.
Çok güzel.
Bir de dokunalım bakalım ne varmış burada böyle. Çıt. İçtim. O vitamin olsun. Hadi bakalım çık şuraya. Bu ne ya? Bu ne kardeş? Sen kimsin?
Benim adım bu.
Bu ne böyle?
Benim adım Jöle.
Aa, hem de ikizler.
Memnun oldum.
Yılan mı desem? Tavuk mu desem? Bunlar ikiz dingil kardeşim. Tiplere bak. Şuraya gideceğim. Şurada bir şey var. Aa çok güzel. Aa burada bir şey var, tıklıyorum. Hazine. Arkadaşlar şu güzelliğe bakın. Harika görünüyorlar. Ama alamıyoruz tabii ki de.
Bu harita çok güzel.
Neden alamıyorum Adem'im ben bunları ya? İstiyorum.
Çünkü o benim petim.
Hazine sandığı var ama hiçbir şey yapamıyoruz. Güzeldi. Bak ya.
Hı.
Mağara. Harika muhteşem bir yer olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar hepinizi kocaman kocaman kucaklıyorum. Sevgi dolu öpücükler. Evet arkadaşlar ben bir yıldızım ve yıldızların arasından size kocaman öpücükler gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu yorumlamayı sakın unutmayın. Bu PK XD evreni çok sakin arkadaşlar. Ben de anlamadım neden sakin ama yakında anlarız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kankam yine beni terk etti. Görüşürüz. Bay bay.